Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahu Zülcelal kendi kullarına çok şefkatli ve merhametli olduğu için Adem'den aleyhisselam dünya daha kopuncaya kadar onlar için ne şekilde hayırlı ise, ne şekilde de onlar için şer ise hepsini bize beyan etmiştir. Hepsini beyan ettiği için biz onun yolunda gittiğimiz zaman selamete kavuşacağız. Hem ahiretin selameti hem de dünyanın selameti. Onun emrinden de çıktığımız zaman her iki dünya da sıkıntılı olur. Böyle olduğu için bizden geldiği kadar bu dünyanın zamanı bizim için çok kısa olduğu için değerlendirelim. Bak Allahu Zülcelal ayeti kerimede ne buyuruyor? Bize ne lazımdır? Bizim için ne iyidir? Ayeti kerimede bize yol gösteriyor Allah Azze ve Celle. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah Azze ve Celle onlara azap vermez. Yani yeryüzündeki insanlara azap vermez. Ve ente fihim. Sen onların aralarında bulduğun müddetçe Allah onlara azap vermez diyor. Demek ki ashab-ı kiramlar selametteydiler. Peygamber aleyhissalatu vesselam onların aralarında olduğu müddetçe Allah onlara azap vermiyordu. Ama bak sonra Allah ne diyor? وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Bir şey elimizde kalıyor. Allah onlara vermez, onlar istiğfarda bulunduğu müddetçe, tövbekar olduğu müddetçe Allah onlara azap vermez buyuruyor. Ha burada bize ne kalmış? Ashab-ı kiramlar zamanında hem tövbe hem de Peygamber aleyhisselatü vesselam onların aralarında bulunduğu için selametteydiler. Ama Peygamber aleyhisselatü vesselam gittikten sonra bize yalnız tövbe kalmış, tövbe. Görüyorsunuz nice azaplar oluyor, hiç görmediğimiz, hiç duymadığımız. Hala da bazı mümin kardeşlerimiz gayiptir. Böyle yeryüzünde duydunuz mu siz? Yok. Azaptır işte. Tövbe insan için tek kurtuluş kalmış. Peygamber aleyhisselam gittikten sonra tek kurtuluşumuz tövbedir.
Allah öyle diyor bize. Bizim Rabbimiz hem dünyamız hem ahiretimiz onun elinde, Allah diyor bunu Azze ve Celle. Böyle olduğu için biraz kendimize düşünelim. Sadece böyle bu dünya hayatı, dünya manzarasına bakıyoruz. Hep gaflete dalıyoruz. Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini unutuyoruz. Ama bu kısa zaman, dünya zamanı geçtikten sonra pişman olacağız. Bir ashab-ı kiram vardı, gençti. Peygamber aleyhissalatü vesselam zamanında o kadar kendini ibadete, taate vermiyordu. Ama Peygamber aleyhisselam gittikten sonra kendini çok ibadete verdi. Ağlıyordu, sızlıyordu. Ashab-ı kiramlar ona dediler. Peygamber aleyhisselam hayatta iken öyle yapsaydın Peygamber aleyhisselam çok hoşuna giderdi, sana severdi. Evet biliyorum ama o olduğu zaman ben biliyorum ben selametteyim. Allah bize azap göndermez. Ama o gittikten sonra tövbe yalnız kalmış, ağlama kalmış, ibadet kalmış, mecbur onu yapacağım. Bir genç böyle düşünüyordu. Allahu Zülcelal buyuruyor ayeti kerimede: Entum hayre ümmetin te'murune bil ma'rufi ve ten'avne anil münkeri. Siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Yani ümmeti Muhammed Aleyhisselatu vesselam bütün ümmetlerden daha hayırlı olduğunu ayet-i kerimede beyan ediyor Peygamber Allahu Zülcelal. Ama bak şart koşuyor gibi. Te'murune bil ma'rufi ve tenhaune anil münkeri. Eğer siz emri bil ma'ruf anlatırsanız o zaman hayır ümmetisiniz. Ümmetlerin en hayırlısısınız. Ama bu şartla eğer emri bil ma'ruf ve nehy'al münker yaparsanız, başka insanlara din anlatırsanız bu şekilde ümmetlerin en hayırlısısınız. Demek ki Allah Azze ve Celle takdir etmiş, o emri bil ma'ruf ve nehy'al münker anlatan kişiler ümmetlerin en hayırlısıdır. Ama yapmasa o Allahu Zülcelal söylediği olan şey şartı yerine gelmediği için, şart odur çünkü. Eğer emri bil ma'ruf ve nehy'al münker yaparsanız ümmetlerin en hayırlısısınız. Yapmasanız şart yerinde değil, o zaman öyle değilsiniz.
Onun için Allah Azze ve Celle bize nasip etmiş. Bazılar açtır, yemek yok yiyecek. Bazıları da yemek onun önüne koyuyor, Allah onlara nasip ediyor. Yemezse çok yanlıştır. Allah önümüze koymuş bak fırsat. Petek sistemi size nasip etmiş. Koymuş sofrayı sizin önünüze. Yapın bunu, yiyin bunu. Nefsimize uymayalım, gaflete dalmayalım. Daima Allahu Zülcelal'in ahirette insanlara hazırladığı ya cennet ya cehennem, onları unutmayalım. Onlar da hatırımızda olsun. Bu dünya manzarasına böyle baktığımız zaman hep gafletle vaktimizi geçerse çok az bir zamandır. Elimizde geçtikten sonra pişman olacağız. Allahu Zülcelal eğer isterse her insanı hidayete getirir. Ama Allah Azze ve Celle bir imtihan koyuyor. O kul ne yapacağını Allah bekliyor ona öde. Biz kendi nefsimizle hakikaten Allah'a kavuşamıyoruz. Ancak Allah'la. Ancak Allah'la kavuşabiliriz. O zaman bizden geldiği kadar yalvararım Allah'a. Hem dünyamız için hem ahiretimiz için kulluk vazifesini yerine getirmiş oluyoruz. Kendimize beğenmiyoruz. Böyle Allah'a yalvardığımız zaman kendimizi kul olarak gösteriyoruz. Allahu Zülcelal de kudret ve azamet sahibi olarak gösteriyoruz. Ama elhamdülillah gene tasavvuf ehli bambaşkadır. Camide yürüdüğünüz zaman bu tasavvuf ehlidir ya tasavvuf ehli değildir, tanıyorum onları. Yürüyüşünden belli oluyor. Bu kadar sadatların himmeti bambaşkadır. Onun için anlatın millete, onlar da tövbe alsınlar. Bu gaflet uykusundan uyanalım, bir şeyler yapalım kendimize. <laughs> Allahu Zülcelal buyuruyor ayet-i kerimede. Ve inne haza sirati müstakimen fettebi'uhu. Bu benim doğru yolumdur, tabi olun ona. Her zaman Allah bize nasihat ediyor. Tabi olun yoluma. Emir ediyor Allahu Zülcelal.
Onun emri buyuruyor Allahu Zülcelal. Benim dediğimi siz yerine getirin, ben de ahiret gününde sizin dediğinizi yerine getireyim. Bu emirleri biz yerine getirirsek, kıyamet gününde de biz de ne istersek Allah'tan Allah bize verecek inşallah. Çünkü her şey Allah'ın yanındadır. Her şeyden daha üstün de onun rızasıdır. Razı olduğu zaman ne mutlu o insana Allah'ın rızasını kazanmak. Çünkü razı olduğu zaman cennet verecek, seni cehennemden muhafaza edecek, cennete ne istersen verecek. Bu şekilde tek onun rızasını kazandığımız zaman her şeyi hallederiz inşallah. İşte ayet-i kerimede buyuruyor, bu benim müstakim yoludur, doğru yolumdur. Fettebi'uhu, ona tabi olun. Peki nasıl ona tabi olacağız? Onun yolu nedir? Gene ayet-i kerimede buyuruyor Allah Azze ve Celle: وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Kim cehd ederse, talip olursa, benim yoluma talip olursa, emir ve nehilerimi yerine getirme gayretindeyse ben ona hak yolumu nesip ederim diyor Allah. Demek ki her şeyi bize bırakıyor Allah Azze ve Celle. Onun için bizden geldiği kadar öyle cehd edelim, Allah'ı razı etmek için Allah da verecek. Ama sanki bir şey yoktur gibi, sanki bir şey değildir gibi istemeyerek yapmak böyle değildir. Böyle cehdle, çok aşk ve muhabbetle onun rızasını kazanmak için gayret gösterelim. Bazılar vardır, çok istiyor, ya vakti yoktur, ya hastadır. Böyle olduğu için gene onu kazanıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ashab-ı kiramlarla bir harbe gidiyor, yolculuğa gidiyorlar. Yolda Peygamber aleyhisselam bazılar vardır Medine'de, onlar da hayırla bizimle beraberdir. Nasıl ya Resulullah aleyhissalatü vesselam? Onlar da gelmek istiyorlardı ama bir hastalık nedeniyle veyahut da yolculuğu yapmak için atı yoktu, devesi yoktu. Bir nedenle, bir mani'le gelmedi ama kalbinde gelmek istiyordu. O hayırla bizimle beraberdir. Onlar da aynı hayrı bizim hayrımız gibidir.
Bak niyet nasıldır? Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'ı razı etmek için daima gayrette olalım inşallah. Seyyid Abdülkadir Ceylani Kaddesallahu aleyhi diyor, kalbinizde o havayı çıkarın, kalbinizde havayı çıkarın, o gafleti çıkarın, o daima keyf-u sefayı çıkarın kalbinizde, ayağınızdaki olan ipi çözülür. Yani manası nedir? Yani kalbinizde Allahu Zülcelal'in rızası kazanmak için bulunsun. O net bulunsun kalbinizde, ayağınızdaki yürüme, Allah'a doğru yürümek, ayağınızdaki o ip çözülür, gidebileceksiniz o zaman. Demek ki burada araba nasıl motorla, direksiyonla doğru gidiyor ise kalp de aynen onun yerindedir. Kalp Allah için olacak. Allah'ın rızasını kazanmak için gayretli olacak kalp. İç organlar mühimdir Allah'a gitmek için. O olursa diyor, ayağınızdaki olan zahir ip çözülür, doğru Allah'a gideceksiniz buyuruyor. Bütün günahlar haramdır. Bütün günahlar haramdır. O zaman mümin için lazımdır kendi Rabbine karşı uyanıklı olması lazımdır. Böyle düşünecek. Eğer ben bu günahı yaparsam Allah beni görecek. Allah beni mesul edecek. Bu şekilde bir düşünce onun yanında olması lazımdır. Bazılar şöyle diyebilir. Kıyamet gününde Allah beni kendi huzuruna çağırır. Dünyada ne yaptığımı hepsini sorar benden. Bu niyetle günahı bırakır, daima sevaplarla meşgul olur. Bu gibi düşünceler insan için mühimdir ahiret bakımından. Şimdi dünyada zehir içmek kime dersen içmem diyecek. Niçin? Ölüm vardır onda. Peki günah ne var onda? Allah'ın gadabı, cehennem azabı vardır. Hangi kolay? Zaten bir gün öleceksin. O zaman zehiri içmek bence günahdan daha rahattır. Yiyeceksin, öleceksin. Bitti. Bugün ölmedin, 2 ay sonra, 1 sene sonra, 10 sene sonra öleceksin. Ölüm herkes için vardır. Öyle olduğu için bak zehiri içmiyoruz, zararlı olduğu için günah yapıyoruz. Sanki zararlı değildir. Cehennem nasıldır?
İnsan anlatamaz, anlatamaz. Cehennemin azabı insan anlatamaz. Ne kadar anlatırsa eksiktir. Niçin derseniz, cennet de öyle onun karşısında öyle güzeldir o da. Çünkü Allah Azze ve Celle bak, Allah o kudret ve azamet sahibi. Bütün kainatı bak direksiz yukarıda. Bütün dünya bir dağ başındaki olan bir ufacık gözle görünmeyen bir pire Allah biliyor ne haldedir. Açtır, toktur, hastadır, nedir? Böyle bütün kainatı Allah öyle Allah'tır işte. İşte o Allah Azze ve Celle cenneti kendi kudretiyle yarattığı zaman, cehennemi de o kudretiyle yarattığı zaman, cehennem ne kadar büyük bir azap olduğunu, cennette ne kadar güzel olduğunu ikisi de belli oluyor. Allah'la belli oluyor azap. Allahu Zülcelal'in bazı şeyleri vardır, biz bilmiyoruz. Allah kelimesi, lafzu Allah yani mektuben ala kalbi kulli müminin. Her müminin kalbinin üzerinde Allah yazılıdır. Öyle olduğu halde kul onu gayb ediyor. Gafletle, günahlarla yaptığı için o lafzı Allah orada gidiyor. Sadece gaflet kalıyor. Bütün müminlerin üzerinde kadın olsun erkek olsun düşünmesi lazımdır. Nefsine tefekkür etmesi lazımdır. Yani ben bu günahı yaparsam cehenneme gireceğim, bu sevabı yaparsam cennete gireceğim diyerekten daima düşünmesi lazımdır. Allah'tan utanması lazımdır. Böyle olduğu zaman o kişi Allah rızasını kazanır. Yoksa kendine bakmasa, düşünmese, haline sanki ahiret yoktur, hep dünya vardır, hep günahlarla meşgul olursa o zaman iş işten geçer. Son olarak bunu diyecek. Ayet-i kerimede Allah buyuruyor. Rabbirci'uni lealli a'melu salihan fîmâ terektu. Kafirler de öyle diyorlar kıyamet gününde. Ya Rabbi beni dünyaya gönder bir sefer daha. Ben bu yaptığım olan günahları yapmayacağım, sevap kazanacağım. Bu zararlı olan şeyleri yaptım ama onları terk edeceğim sekerat esnasında. Veyahut da öldükten sonra bunu diyor.
Bunun menfaati var mı? Şimdi biz bu ayetin hükmünü yerine getirmemiz lazımdır. Öldükten sonra boştur. Bu ayeti kafirler de söylüyorlar. Ya Rabbi bizi bir sefer daha dünyaya gönder. Biz ameli salih yaparız. Günahları terk ederiz. Bilmem ne ne ne. Kendi yanında bir şeyler söylüyorlar. Ama o kimseye yoktur. Hiç kimseye bir vesika yoktur. Bu kişi kurtaracak kendini. Bu akıl işi değildir böyle düşünen şahıslar. Her mümin bilmesi lazımdır. Tefekkür etmesi lazımdır. Ayet-i kerime Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde söylüyor. Ve la tezalu kademu abdin hatta yus'alu min erba'in. Kıyamet gününde Allah'ın huzuruna girecek ve Allah dört şey soracak ona. Dört şey sormadan geçmez. Bunlara kendimizi hazırlamamız lazımdır. Bir tanesi. An umrihi fima efalahu. Sen ömrünü, sana bu kadar ömür verdim, nerede sarf ettin? Bu ömürle neler yaptın? Soracak. Daha da bakalım cevap ver. Yani ben bazı diyorum, herkes Allah'ın rahmeti olmasa kendini kurtaramaz. Ama gene bir şeyler yapmak lazımdır ki sen yalvarırsın. Ya Rabbi merhametiyle benimle muamele et. Ama hiçbir şey yapmadan onu da dilini dövmez ona. Biraz yapalım, ondan sonra diyeceğiz Ya Rabbi merhametiyle benimle muamele et. Bir tanesi ömrünü ne ile sarf etti, neler yaptı? 15 yaşından sonra ta ölünceye kadar insan sorumludur. Bunu hepsini her gün, her saat, her dakika nerede yaptı, nerede yapmadı hepsini Allah soracak. Ve sen öğrendin, kitap okundun, o ilmi neyle sarf ettin? Ve kazandığın mali nereden kesp ettin ve nereye sarf ettin? Ve son olarak sen cismini nerede sarf ettin bize soracaktır. Bunlar böyle hepsi önümüzde olduğu için çare odur. Bizden geldiği kadar gayret göstereceğiz. Allah diyor Azze ve Celle وَلَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَمَنْ يُجَاهِدُ فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Kim bizim için cehd yaparsa, Gayret gösterirse, beni razı etmek için bir şeyler yaparsa biz de yolumuzu ona nesip ederiz. Böyle dediği için bunu yaparım. Ondan sonra Allahu Zülcelal merhamet sahibidir. 100 rahmet yaratmıştır. Bir tanesi yalnız yere indirmiş. Bak baba, anna kendi yavrularına ne kadar şefkatlidirler. Bu bir rahmettir ha. Adem'den aleyhissalatü vesselam daha dünya kopuncaya kadar bu bir rahmettir. Hatta hayvanlar dahi doğum yaptığı zaman bakıyorsun ayaklarını onun üzerine gelmemesi için böyle ayrı tutuyorlar, ayağını başka yere koyuyorlar. Bu hepsi Allah'ın rahmetidir. O 100 rahmetten bir rahmettir. 99 rahmeti hepsini kıyamete bırakmış, mümin kullarına rahmet etmek için. Evet derseniz ne kadar bu rahmet yapıyor Allah. Ama çok seviyor bizi ya. Ya bizi çok seviyor Allahu Zülcelal. Bir gün İslam ordusu ve küfür ordusu harp yapmışlar. İslam ordusu onlara galip gelmiş. Bir kadın kendi bebeğini kaybetmiş harpte. Onları topladığı zaman kadın bebeğini çok uzaktan gördü. Koşarak gitti, memesini çıkardı, onun ağzına verdi. Peygamber aleyhisselam ashab-ı kiramlara gördünüz mü? Evet ya Resulallah. Bu kadın kendi bebeğini ateşe atar mı? Hayır ya Resulallah. Dedi sizin Rabbiniz bu kadın kendi bebeğine sevdiği kadar Allah onun sevmesinden daha fazladır sizinkiye karşı. İşte böyle Rabbimize kurban olmayalım ya. Yapamasak da dahi kalp istesin yapmayı. Niye yapmadın nefsim? Niye yapmıyorsun nefsim? Böyle hitap edelim kendimize hiç olmasa. Yanalım yapmamak için. Yaptığımız zaman da ferahlanalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demişler ya Resulallah mümin kimdir? Demiş mümin günahlarına mahzun olan, sevaplarına da ferahlanan kişidir. Biz sevap yaptığı zaman ferahlanmasak, günah yaptığı zaman da mahzun olmasak, bak mümin saymıyoruz ha. Mümin sayılmayız o zaman. Onun için bizden geldiği kadar daima Allahu Zülcelal için İslam dinimize sahip çıkalım. Onun için yanalım. Allahu Zülcelal'in ibadetini yapmadığımız zaman üzülelim. Yaptığımız zaman ferahlanalım. Böyle yaptığımız zaman içimiz Allah için olur o zaman.
Allahu Zülcelal hepimize razı olduğu şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.